İyi akşamlar. Nuh Çimento günlük grafik. Nuh Çimento'yu en son bir ay önce 16-17 Haziran dönemlerinde bir videosunu yapmıştım. Yani 200 gün geçiliyordu ya da işte tam geçilmek üzereydi, o ara yapmıştım. 200 gün geçildi. Bir destek burada öngörü 40. Yani benim yanılabilirim böyle şeylerde söyleyeyim. 40 desteği önemliydi aslında aşağıda. O desteği aldı geçtiğimiz günlerde. Yani 40'tan bir tepki görüyorsunuz. 23 sene ya dünyanın en standart işleri yani bunlar. En çok görülen çizilen grafikler. Kırdı. Yani kıramadı daha doğrusu 20'yi. Oradan tekrar aşağı yönlü bir hareket ve 40 da kırıldı artık. 36'ya doğru seyir olmuş. Yani benim için anlatmak da zor. İnanın anlatmak da zor böyle şeyler. Şimdi bundan sonra bir 34 ihtimali olabilir. Destektir. Yani gelirse 34 bölgesinde destek alması beklenebilir. Ve şu anda da bir ara destekti aslında. Yani sol tarafa baktığımızda 36,5 civarlarında ara bir desteğe denk geliyor. 3 aşağı 5 yukarı. Onu saatlikten mesela bakanlar görür. 4 saatlikten 2 saatlikten bakarsanız daha rahat görürsünüz. <clears throat> Burada da tabii bir destek bölgesi var. Yani çalışır mı bilemem. Yani piyasa görür mü orayı? Ama biz genelde şimdi şunu ifade edeyim. Hani grafikle ilgilenen arkadaşlar herkesin gördüğü alanlara yönelin. Destek ve direnç çizerken. Yani böyle arada derede yer aramayın. Yani öyle bir formül yok. Onun için daha çok böyle net diplere, net tepelere bakarsanız daha verimli olur. Tabii 34'ün kırılması halinde de bir daha 28'e doğru bir seyir beklenebilir. Hacimler iyi değil, satıcılı maalesef. Yani alıcı yok. Hep söylüyorum, yani aylardır söylüyorum. Alıcı olmadığı için satışlar aslında çok sert olmamasına rağmen büyük düşüşlere neden olabiliyor. Yukarı doğru hareket yani 40'ın üstüne bir 41'in 42'nin üstüne bir hareket olursa bir heyecan. Bakalım 46-47 arkasından beklenebilir. Tabi burada majör olarak 47'nin kırılması lazım ki Nuh Çimento biraz piyasaları heyecanlandırabilsin. Oraya kadar olan, yani 47'ye kadar olan her hareket bir yukarı tepki hareketidir. Şey olarak, teorik olarak. Yani kırılmadıktan sonra hep istim üstünde olur Nuh Çimento yatırımcısı. Ki 22 RSI, yani ölüyorum diyor Nuh Çimento, elimden tutan yok mu, toprak atan yok mu diyor aslında. Yani 22 RSI çok düşük bir RSI seviyesi ve baktığınız zaman yıllar içinde çok görülen de bir RSI seviyesi değildir. Şöyle göstereyim. Bakın bu 2013 Mayıs'ından başlayan bir grafik. 2012 Haziran'dan özür dilerim başlayan bir grafik. Yani burada 22'ye temas sayısı bellidir. İşte hep söylüyorum, parmakla sayarsınız bu alanları normalde. Öyle bir alanda yani bir tepki beklenebilir. Ama hani nerede olacağını bilemezsiniz, hangi gün olacağını. Burada tabii 9-10 RSI'ye kadar maalesef çekilme var ki bu gördüğüm en dip günlük grafikte en dip RSI'lerden bir tanesidir. Hatta tam söylersem 8, şurası 8 zannederim.
8, evet, 8.84, yani hakikaten çok dip bir RSI'dir. Tepki en kötü buradan gelmiş ama genellikle 20 civarlarında bir tepki geldiğini görüyoruz Nuh Çimento'da. Özel bir mum formasyon yok. Üzgünüm ki söylenebilecek başka bir şey de yok. Herkese iyi akşamlar dilerim.